NATO sarayı ikiye böldü. Devletin zirvesinde NATO'nun geleceği konusunda yaşanan fikir ayrılığı dikkat çekti. Soylu ve Altun NATO'ya güvenmezken, Kalın ve Akar'ın NATO lehine açıklamalar yaptığı görüldü. Oda TV'de yer alan habere göre, Birleşmiş Milletler ve NATO üzerine Türkiye'den farklı sesler çıkması dikkat çekti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, bugün gelinen noktada bu kurumların ne kadar başarılı olduğu tartışılır hale geldi dedi. Dünyanın değiştiğini vurgulayan Fahrettin Altun, son 30 yılda dünya siyasetinde yaşanan değişmelerin altını çizerek şunları söyledi. Bu kurumlar elbette dünyada barışa ve istikrara katkıda bulunmuşlardır, farklı coğrafyalarda istikrar sağlayıcı güç, unsur olarak varlık göstermişlerdir. Ancak son 30 yıl içinde dünya siyasetinde yaşanan gelişmeler, güç dengelerinin değişmesi karşısında bu kurumlar kendilerine yönelik beklentiyi karşılayamadı. Esasında uluslararası kuruluşların istikrar sağlayıcı fonksiyonlarını artık yerine getiremediğini görüyoruz. Fahrettin Altun'un NATO ve BM'ye tavır alan görüşler ileri sürerken, bu görüşlerin tam tersi açıklamalar da yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Financial Times'a yaptığı açıklamada Buça'da yaşananlarla ilgili Rusya tarafının yargılanması gerektiğini dolaylı olarak ifade etmişti. Bu açıklamaları İngiliz gazetesi, Ankara'nın en sert tepkisi, yorumuyla verdi. Konferansta konuşan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da, Türkiye, Balkanlardan Orta Doğu'ya, Afganistan'a ve Kafkaslardan Afrika'ya ve ötesine kadar NATO'nun aktif ve yapıcı bir üyesi olmaya devam edecektir demişti. NATO'ya güvenmiyoruz. Türkiye, başta Hulusi Akar ve İbrahim Kalın olmak üzere çeşitli açıklamalarla NATO ile arasındaki bağı korumaya çalışırken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dün yaptığı açıklama dikkat çekti. Soylu açıklamasında, eğer biz Avrupa'ya veya Amerika'ya güvenseydik, eğer biz NATO'ya güvenmiş olsaydık, eğer biz dünyanın küresel kulüplerine güvenmiş olsaydık bugün Kuzey Irak'tan Afrin'e kadar terör koridorunu kurmuş olurlardı. Biz bugün kendi göbeğimizi kendimiz kestiğimiz için ayaktayız ifadelerini kullandı.